Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, Kızılcık Şerbeti dizisinin kamera arkası görüntülerini sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, bizler sizler için her an çalışıyoruz. Ee, yorum yazarak, abone olarak zahmetimize değer yorum bize, bizlere destek olabilirsiniz. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Arkadaşlar, Kızılcık Şerbeti'ne dair en son yenilikleri anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.